Bak ne diyor orada? Yenbagî lil akili. Akıllı olan bir insan, bende akıl vardır diyen bir insana gerekiyor ne? En yekûne âliyel himmeti. Performansı çok yüksek olacak diyor. Tamam mı? Gayretkeş olacak. Kafaya taktığını peki neticeye ulaştıracak diyor. Ve en la yekna'a. Yetinmeyecek kesinlikle. Oh demeyecek diyor. Bir küllü ma yeteyessere fit tariki. Tarikatta ne buldu? Ah tamam işte bu kadar bana yeter ya vesaire. Yo. Ve en yatlubel matlube. Mevla'yı arayacak nerede? Fîmâ varâ'el varâ. Varâ'ul varâ. Varâ'ul varâ. Varâ'ul varâ. Şimdi efendim işte kişileri yüksek becerili kılmak için sloganlar geliştiriyorlar. Bilmem ne şudur da budur da bilmem ne davadan vesaire. Lan al işte. Daniska nasıl söylüyor? İnna Allah yuhibbu avaliyel himem diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Allah peki yani nefes kesmeyen, ondan sonra durdurak bilmeyen, sürekli peki at sırtına dık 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 koşar gibi peki hedefe koşan kullarını sever diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Sen 3 sene 5 sene okuyacaksın, ondan sonra yat aşağı. Bu hafta geldim buraya, bir dahaki hafta yoksun. Gittin kayboldun vesaire. Senden benden hiçbir şey olmaz arkadaş. Boşuna kendini efendim Hint kumaşı zannetme. Bak ne söylüyorlar. Yeter bu kadar ya, işte şudur budur bilmem ne. Ne yetiyor peki? Yiyip de bu kadar yedim ya artık bu yaştan sonra yemek yemeyeceğim diyen var mı? Yok. Kafan heleye çalışıyor. Heleye çalışıyor, şişe çalışıyor. Buraya geldik mi yeter bu kadar ya bilmem ne mesela. Var ya bu böyle böyle bizim ruhumuza çöktü bu. Artık bir irsi hal aldı bu. Bende var, benden çocuklarıma geçiyor, onlardan onlara, onlardan artık bu böyle bir kalıtım haline aldı. İrsi bir hastalık haline dönüştü bu. Ne olacak peki bu? Bizden bir şey olmaz arkadaş. Bu mantıkta olduğumuz sürece.